Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Osman. Google'da gördüğünüz gibi sizlerle birlikte kurallara uyarak Car Parking Multiplayer oynayacağız. Gördüğünüz gibi bunu en çok Tofaşçılar izler. Çünkü arabamız Tofaş. Gördüğünüz gibi inşallah eğlenceli bir video olacak. Tofaş'la birlikte bir kurallara uyarak Car Parking Multiplayer oynayacağız diyorum. Bunu en çok Tofaşçıların izleyeceğini de biliyorum. Gördüğünüz gibi arabamı böyle park ettim. Hadi o zaman başlayalım. Aslında çöle kurduğum şey, çöl yollarında iyi gidiyoruz. Hani hem tek tek yol var ama araba sıkıntı işte. Neyse hadi başlayalım. Yani biliyorsunuz böyle GTA'da sinyal olmadığı için sinyal veremedim. Ama Car Parking Multiplayer'de sinyal olduğu için böyle sinyal vererek yapacağım. Ve onu da biliyorum. Bu tek yolda gitmek iyi. Gördüğünüz gibi yaz sıcaklığı da geldi. Dışarıya çıkamıyoruz işte. Ama artık dondurma alabiliriz. Gördüğünüz gibi iyi gidiyoruz. İnşallah güzel bir video olacak ve eğlenceli bir video diye düşünüyorum. Ve gidiyoruz gördüğünüz gibi. Yolumuza. Evet. Çöl yolunda gitmek iyi zaten. İşte o yüzden hem çölden gidiyoruz. Bundan sonra gördüğünüz gibi araba olmadığı için hızlı gidiyorum. Yani araba oldu mu hemen duracağız. Yani kural böyle biliyorsunuz. Hani GTA Vice City'de sinyal yok. Ama bunda sinyal var mesela. Ben de böyle yapacağım işte, sinyal koyacağım. İnşallah güzel bir video olmuştur. Şunu söyleyeyim. Bir video gelmesini istiyorsanız bir de kanala abone olmayı, like etmeyi unutmayın. İnşallah güzel bir video olacak. Gördüğünüz gibi gidiyoruz.
Böyle yanlışlıkla oldu ama olsun. Gördüğünüz gibi oluyor. Kurallara uyarak gidiyoruz. Evet. Bundan sonra çöle geçeceğiz. Bundan sonra şehre geçeceğiz. Bir de böyle gelirken hani burada sis oluyor, sonra bitiyor, burayı biliyorsunuz. Yani bizim kurala uyarak gitmek, haritayı turlamak ve gezmek demek. İşte böyle sinyal vereceğiz biliyorsunuz. İşte bu üç yolda şöyle şu beyaz şeyleri geçmemek için biraz zorlanıyoruz ya. Ama tek yol olunca iyice hızlıca geçebiliyoruz işte. Biliyorsunuz. Evet, ben bu işi anlamışım. Şu an iyi gidiyorum. Gördüğünüz gibi. Evet. İki tane araba var. Kurallara uyarak Car Parking Multiplayer oynamak inşallah güzel bir video olmuştur diye düşünüyorum. Evet, hızlı gidebiliriz çünkü bu yol dümdüz, hani çöldeki gibi. Ama bir de şu beyaz şeyi geçmemek için duracağız tabii. Evet. Gördüğünüz gibi iyi gidiyoruz. Oluyor ve buraya güzel bir geçtik. Şimdi bundan sonra şehre geçeceğiz biliyorsunuz. Evet. Bir de bu sıkıntı var. <clears throat> Bu mavi araba hani hem yavaş gidiyor, işte bizim de yolumuz yavaş gidiyor. Bir de şöyle sinyal verirken şuraya dönerken o arkadan da araba geçiyor. Hani bu da olmaz. Çünkü kurallara uymak demek böyle değil. Yani kurallara uymayarak diye bir video çeksem arkadaşlar, bu arabayı sollayıp hemen şuraya geçelim yani ben de. Ama bu kurallara uyarak çok ciddi bir şey olduğu için kurallara uyuyoruz. Evet, araba bir buraya bir de buraya salıyor.
İnşallah güzel bir video olmuştur. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yine kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hani yavaş yavaş gelişeceğiz. Hani ben de bir 190 video tamamlamaya çalışıyorum işte. Evet. Yani sanki kurallara uymak geziyoruz gibi oluyor. Ve bir de kurallara uyarken böyle yollarda bakmayı güzel güzel unutmayın. Bedava izleyin bakalım. Gördüğünüz gibi kurallara iyi gidiyoruz. Ve şu sarı şeyi geçmiyoruz. Bakın şuradan geçilmez çünkü kurallara uyulmuyor. Buraya da yanlışlıkla geçtik. Evet. Gördüğünüz gibi yine bir sis geçti. Yine karşımıza yine bir sis geçti, görüyorsunuz. İşte buradan da gitmek biraz şöyle arabayı döndürmek zor ya. İşte ondan biraz zorlanıyoruz. Bir de kurallara inmek. Hani tam adı sözüyle hani biraz zor işte, hani böyle hani videolarda izlerken böyle bazıları çarpabiliyor insan. Hani ben de şöyle yanlışlıkla şöyle bir şey oluyor. Şöyle geçtim yanlışlıkla. Evet, gördüğünüz gibi şehre gidiyoruz arkadaşlar. Yine mavi bir araba. Evet. Şu, arkadaşlar bakın. GTA'da sinyal vermiyoruz. Ama burada da bir tane yol olduğu için burada sinyal verebiliriz diyorum. Şimdi şehre gelmek üzereyiz diyorum. Hani böyle saçma, hani böyle bir şeyler çıkınca bir de oyun böyle kasarken çarpabiliyoruz işte.
Evet. Gördüğünüz gibi şehre geçtik. Kurallara uyarak car parking oynamak diye bir video yaptık. Evet, araba sinyal vermeden geçiyor. Çünkü bu oyun olduğu için hani belki çarpabiliriz arabayı diyorum. <clears throat> Aslında kuralı uyarak dediğimiz adı üstünde böyle arabalar geçerken sinyal vermeyi unutmayan, yani unutan varsa bu kurallara uymuyordur demek oluyor diyor. Yani oyun kasması iyi olacak arkadaşlar. Evet. Beşli yola girdik. Burada hem zor olacak hem basit olacak. İşte nasıl desem olmayacak. Yani burada 5 yol olduğu için böyle sinyal vererek gidebiliriz. Diyorum.
Ve evet, videomuza başlıyoruz. Gördüğünüz gibi kurallara uyarak yine Tofaş'tan kurallara uyarak gidiyoruz. İnşallah eğlenceli bir video olmuştur. Yani GTA 3, GTA Vice City, sonra GTA San Andreas, hani öyle kurallara uyarak çektim. Şimdi bir de car parking çekmek istedim. İnşallah eğlenceli bir video olmuştur diyorum. Ve gördüğümüz gibi sinyali verdim. Videomuzu şurada bitirelim diyorum. Şöyle tüm sinyalleri açıyoruz. Eğer siz de açmazsanız, yani arkadaşlar siz sinyal açmazsanız olmaz. Yani arabayı buraya koyarken illa sinyal açmamız lazım. Hani gerçek hayatta da. Ve bunu da gerçek hayata dönüştürüyoruz. Yani arabayı böyle koyarken sinyalleri yakacağız. Yoksa hani para cezası verir derler ya gerçek hayatta. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sizlerle bir Tofaş'la kurallara uyarak Car Parking Multiplayer oynadık. İnşallah güzel bir video olmuştur ve yavaş yavaş gelişeceğiz. Bunun ve devamı gelmesi için ve yavaş yavaş gelişeceğimiz için kanala abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Hadi bay bay.